Merhaba. Biz bugün futbol oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, denizde oynayamadığımız futbolu evde oynayacağız, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, şimdi hazır mıyız?
Hayır.
Evet, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Kalecilik mi oynayalım? Önce o zaman iki tane oyun yapalım, tamam mı?
Tamam.
Birinde sıra sıra atın bakalım kim kaleye getirecek. Diğerinde de ne yapın biliyor musunuz? Burada biri dursun, oradan biri atsın, topu atmaya çalışsın.
Tamam, oradan ben açıyorum.
Tamam, hadi şimdi başlıyoruz. Önce Ilgın başlasın.
Oradan ben açıyorum.
Önce o atsın, bekle.
Ben söyledim ama ilk önce.
Tamam annem, o da küçük ya. Senin daha anlayışlı olman lazım. Hayır Ilgın.
Şimdi ben.
Ilgın, futbolda el olmaz.
Şimdi.
Ayakla atacaksın.
Tamam, ayakla.
Tamam mı? Evet, ayakla atacağız. Hadi bakalım. Dikkat et.
Dikkatli ol. Ha şimdi.
Girmedi. Şimdi abinde sıra değil mi?
Ben şimdi.
Tamam anneciğim, ağlamak yok. Oy kuzum benim. Hayır. No no.
Bir dakika.
Yavaşlatın bak. Buraya girmesi lazım. Evet, şimdi oldu.
Şimdi de.
Hadi şimdi sende sıra.
Şimdi ben senin yerinde izleyeyim Ilgın'ı.
Evet. İzle bakalım benim yanımda.
Ay. Bence
Oo, Ilgın süper bir atıştı. Çak.
Ilgın'ın ayağında ayakkabısı var ya, o yüzden değil mi?
Olabilir anneciğim. Şimdi sıra sende.
Olabilir de ben Oo,
Oo, Türkbey çok güzel bir atıştı.
anne ara diyeceğim dedim ki hu hu.
<laughs>
Köpek gelmişti bizim eve.
Evet, şimdi bakın ne yapalım biliyor musun? Türkbey sen kalede dur, topu tutmaya çalış.
Tamam.
Ilgın atsın bakalım atabilecek mi sana rağmen.
Tamam öyle.
Hadi Ilgın, ayakla.
Ayakla.
Ayakla. Futbolda el yok. Olmadı. Şimdi Ilgın sen kalede dur, abin atsın.
Tamam ben şimdi top bende.
Tamam mı annem? Ama topu tutmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Gol yapmasın.
Tamam. Gol atarım, gol yaparım ben.
Tamam mı?
Ben gol yaparım bile.
Evet.
Ilgın hayır öyle değil.
Gol mü?
Ha, onu bırak.
<laughs> Olmadı. Şimdi Ilgın atsın mı?
Tamam.
Hadi futbol oynayın bakalım nasıl oynuyorsunuz siz.
Tamam.
Hadi.
Anne Ilgın.
Hadi geç sen.
Ama ben oynayacağım.
Sen. Evet. Tamam.
Kaleye ben geçtim.
Hadi at bakalım.
Açayım dur. Ayakta mı?
Evet, ayaklı. Çünkü futbolda el yok.
Ya bu var. Demek ki yani sektirince ev var değil mi?
Evet.
Ev.
Ama el sektirmesi basketbolda oluyor.
Evet bahçe şeyde.
Evet.
Yani böyle.
Evet, hadi bakalım. Hadi at.
Öyle değil.
Hayır, elle yok. Ayakla. Ayakla, ayakla, ayakla.
Ayak ayak ayak.
Ayakla at bakalım gidecek mi? Şimdi biraz. <laughs>
Ay Kale. Anne düşmek de var.
Topu kurtarmak için bakın Türkbey neler yaptı.
Anne. Anne. Oyunda düşmek de olsun mu?
Evet, sen topu kurtardın. Gol olmaması için elinden geleni yaptın.
Anne. Anne oyunda düşmek de olsun mu?
Evet, şimdi Ilgın sende sıra.
Tamam anne.
Abin çok güzel senin attığın topu kurtardı.
Anne.
Efendim?
Tamam.
Efendim.
Oyunda düşmek de olsun mu?
Tamam.
Anne okey.
Okey. Şimdi abinde sıra Ilgıncığım. Ilgın.
Anne ben o ben yere düştüm. Ben yere düşeceğim.
Hayır.
Ay ben yere düşeceğim. Vardı.
Ama ya canın acırsa?
Yok acımaz acımaz.
Tamam. Ama şimdi sende sıra değil mi? Sen topu atmayacak mısın?
Ha ben atıyorum Ilgın.
Evet.
Bak Ilgın ben vurdum.
Aa, dikkat edin.
Ay. Ilgın ben vurduğum sürece sen bak ben vurduğum sürece sen yere düşeceksin, tamam mı?
<laughs> Oo, Ilgın kazanamadı.
Şimdi ben kaleci.
Türkbey kazandı.
Şimdi ben.
Evet.
Kaleci. Öyle şimdi al ben düşeceğim. Yakın. Yakın olabilir. Tamam. Hadi.
Evet, bu açı daha iyiymiş. Türkbey hazır mısın?
Hazırım hazır.
Top geliyor.
Hazır.
Dur dur. <laughs> Kalecimiz.
Düştü kaleciniz. Anne kaleciniz düştü.
Şimdi sende sıra. Evet, kalecimiz çok iyi bir kaleci.
Şimdi sen.
Evet, takımını korumak için her şeyi yap.
Takımım.
Oo, nasıl geldi öyle?
Girelim içine. Kaleciniz düştü.
Evet.
Anne ben düşüyorum bile.
Evet.
Dışarıda düşüyorum bile.
Düşüyor musun?
Evet.
Hadi.
Düşüyorum ama buzdan diye. Öyle tamam hadi at.
Tamam, hadi at bakalım. Evet.
Bakalım kaleye gelecek mi?
<laughs> Yani. Ilgın, neden kendini yere atıyorsun?
Anne yere. Şimdi anne top nerede?
<laughs> Bak orada anneciğim.
Ben şimdi ben. Anne kaleye geç kaleye.
Şimdi
Ben geçirdim.
Evet. Ay çok güzel olmuş.
Rüzgar.
Hadi.
Ilgın kaleye geç kaleye. Kaleye geç.
Hadi kaleye geçin. Olmadı. Bu sefer olmadı.
Anne.
Wink.
Ben. Anne ben oraya geliyorum.
Hadi. Şimdi sıra kimdeydi?
Ben.
Türkbey'de miydi? Oo, Türkbey sen tam bir futbolcu olacaksın. Dayın gibi herhalde futbolcu olacaksın sen.
Anne ben dayım gibi polis olacağım.
Sen ne olacaksın? Polis mi olacaksın sen?
Evet.
Sen? Seni futbola yazdıracağız değil mi?
Ben jandarma.
Evet. Kulübe yazdıracağız Türk Bey'i.
Ben de jandarma.
Evet. Hadi, hadi oynamaya devam ediyoruz.
<laughs> Atamadım.
Anne ben kalede açayım.
Hadi şimdi sen burada dur. Hayır, kaleden nereye atacaksın? Kale yok başka. Bir tane kalemiz var. Arkadaşlar bu Türk Bey'in bebekliğinden kalma bir oyuncak. Değil mi?
Anne benim pembe.
Evet. Evet.
Bir gerisinde baba.
Hadi. Ama Ilgın yapmıyorsun.
Yani Türkbey vermiyor.
Ama kalede durman lazım senin. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bitti mi?
Siz oynamaya devam ediyorsunuz, tamam mı? Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.